Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere çiçeklerde çok etkili olan bir su göstermek istiyorum. Evet, kısaca şöyle anlatayım. Nohutu akşamdan ısladım sevgili arkadaşlarım. Daha önceki videomda nohutu nasıl ısladığımı zaten sizlere göstermiştim. Şimdi bunun suyunu asla dökmüyoruz. Nohutun suyunu bir de pirinci ısladığımız zaman pirincin suyunu da dökmüyoruz. Gerçekten çiçeklerde, bitkilerde çok etkili oluyor. Bakın ben size şimdi böyle canlı canlı göstereceğim. Bakın nohutumu ısladım. Nohutumun suyunu şu şekilde alıyorum. Mesela bu benim yılbaşı çiçeğim. Yılbaşı çiçeğimin şöyle toprağına döküyorum saksının içerisinde. Arkadaşlar gerçekten verimli oluyor. Çiçeklerimiz daha canlı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde 3 kepçe halinde saksının dört bir yanına dökebilirsiniz. Aynı şekilde bu uygulamayı barış çiçeğimde de yapıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Bunu süzmedim ki siz de bu şekilde canlı canlı görün diye. Bakın şu şekilde dökün arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Ben şimdi hem çekip hem dökerken biraz zorlanıyorum. Yani buradaki sizde amacım bu videodaki nohutu ısladığınız zaman aynı şekilde pirinci de ısladığınız zaman evdeki çiçeklerinizde, balkondaki çiçeklerinize, bitkilerinize suyunu mutlaka kullanın. Çok verimli oluyor. Çiçekleriniz daha canlı oluyor. Pıtır pıtır da açıyor arkadaşlar. Kurumuyor. Ben zaten özellikle yılbaşı çiçeğime de yapıyorum gördüğünüz gibi. Bakın çay çöpü de veriyorum. Bununla beraber pirinci ısladığım zaman suyunu da veriyorum. Gelelim bunu ne kadar sürede yapacağımıza. Bunu ayda 2 kere yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ayda 2 kez bu şekilde çiçeklerinize verebilirsiniz. Her çiçeğinize bunu koyabilirsiniz. Denemenizi istiyorum. Gerçekten etkili bir yöntem. Bana sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlara bekliyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.